Merhaba çocuklar. Şimdi sizlerle L sesini öğreneceğiz. Peki bu sese geçmeden önce şöyle güzel bir hikaye dinlemeye ne dersiniz? O halde gelsin hikayemiz.
Güneşli, güzel bir gündü. Lak lak leylek uçtu. Gölün kenarına kondu. Lıkır lıkır su içti. Küçük bir balık yakaladı. Löp diye yuttu. Hıı dedi. Hıı, lezzetliymiş. Yuvasına uçtu. Yavru leyleğe birkaç lokma balık yedirdi. Sonra akıllı leyleğe seslendi. Hıı, lütfen benimle şarkı söyler misin? İki leylek birlikte şarkı söylediler. Hıı, lak laka lak, lık lıka lık. Ailece çok eğlendiler.
Nasıl çocuklar? Hikayeyi beğendiniz değil mi? Ben de çok beğendim. Güzel bir hikayeden sonra şöyle eğlenceli bir şarkı dinlemeye ne dersiniz? O halde hadi şarkımıza gelsin.
Limon kilosu altı lira, lıkır lıkır içelim, ne güzel limonata. Lale çiçekli elbisesi, lale şarkı söylüyor, bülbül gibi tatlı sesi. Limon kilosu altı lira, lıkır lıkır içelim, ne güzel limonata. Lale çiçekli elbisesi, lale şarkı söylüyor, bülbül gibi tatlı sesi.
Evet çocuklar, güldük, eğlendik, şarkılar dinledik, hikayeler dinledik. O halde şimdi hep birlikte ikinci fasiküllerimizi çıkartalım ve birinci sayfamızı açalım. Çocuklar, bu sayfada bazı görseller vermişler bize. Bu görselleri inceleyip bakalım içinde L sesiyle ilgili kelimeler var mı bulmaya çalışalım. Şöyle ilk görselimize bir bakalım çocuklar. Ne görüyoruz ilk görselimizde?
Lale toplayan bir çocuk görüyoruz. Çok güzel. Lale. Dikkat ettiniz mi çocuklar? Lale. Harika. Pekala, hemen geçelim mi diğer resmimize? Çocuklar, diğer resmimizde bir leylek görüyorum ben. Evet, bir leylek. Bir de küçük çocuk kucağında kocaman bir lahana taşıyor. Harikasınız. Leylek, lahana. Dikkat ediyorsunuz değil mi? Evet. İsterseniz şimdi diğer resmimizi inceleyelim. Bu resmimizde ise bir limon ağacı dikkatimi çekti benim. Evet, galiba kız çocuğumuz limon ağacından limon toplamak istiyor. Limon. Dikkat ettiniz mi çocuklar? Limon. Evet, harikasınız. Ve gelin isterseniz hep birlikte son görselimize bakalım. Son görselimizde, aa, siz de dikkat ettiniz mi? Toplanan limonlarla harika bir limonata yapmışlar. Ve doyasıya içiyorlar. Dikkat edin çocuklar. Limonata, limonata. Evet, şimdi sesimizi tanımaya devam edelim hep birlikte. Hemen altında harika bir etkinlik bizi bekliyor çocuklar. Bu etkinlikte yapmamız gereken görselleri incelemek ve görsellerin hangisi L sesiyle başlıyorsa onu bir güzel boyamak. Hadi gelin hep birlikte teker teker inceleyelim. Çocuklar, süper ilerliyoruz. Şimdi birinci sayfayla işimizi bitirdik. L sesini tanıdık. Artık nerede duysak evet bunda L var diyebiliriz. O halde gelin hep birlikte ikinci sayfamıza geçelim. İkinci sayfamızda bize yine bazı görseller vermişler. Bu görsellerin içerisinde L sesi olanlar varsa ne yapacağız? Hemen kutucuğunu işaretleyeceğiz. İsterseniz hiç beklemeyelim, hemen başlayalım. İlk görselimize bakıyoruz. Bir aslan resmi. Hemen aradığımız sesi bir çıkaralım. L, aslan, aslan. L. Yakaladık çocuklar. Ne yapıyoruz? Aslanı işaretliyoruz. Hemen yanındaki görsele geçtik. Bu kez bizi bir atkı karşılıyor. Aradığımız sesi çıkaralım hemen. L, atkı, L, atkı. Atkı dediğimde hiç L sesi duymadım. O halde atkının kutucuğunu işaretlemiyoruz.
Hemen yanındaki görseldeyiz. Bu kez bizi tatlış mı tatlış bir köpek bekliyor. Pekala, aradığımız sesi çıkarıyoruz. I, köpek, I, köpek. Maalesef yine içerisinde hiç I sesi yok. O halde köpeği de işaretlemeyelim. Sıradaki görselimize bakıyoruz çocuklar. Bu kez karşımızda hmm, lezzetli bir meyve. Çilek. Pekala, aradığımız sesi çıkartalım hep birlikte. I, çilek, I, çilek. Yakaladınız, doğru. Çilekte I sesi var. O halde ne yapalım? İşaretleyelim. Pekala, alt tarafta yine bize verdikleri bazı görseller var. Buraya kadar ben size eşlik ettim. Bundan sonraki görsellerin içerisinde I sesini fark ediyorsanız hemen işaretleyin. İşiniz bittiğinde videomuzu tekrar başlatabilirsiniz. Evet çocuklar, I sesini fark ettik, tanıdık, hissettik. O halde sıra neye geldi? Yazmaya geldi. Eğlenceli bölümdeyiz. Peki o halde ilk önce I sesinin nasıl yazıldığını dikkatlice izlemeye ne dersiniz? O halde gelsin videomuz. Çocuklar, videomuzu dikkatlice izlediniz, öğrendiniz ve sıra neye geldi? Öğrendiklerinizi uygulamaya. Hadi bakalım çocuklar, sayfa üç bizi bekliyor. Çocuklar, bu sayfada bazı I seslerini eksik vermişler. Öncelikle ne yapacağız? O eksik verilen L seslerini tamamlayacağız. Daha sonra ise noktaların üzerinden geçerek L seslerini oluşturacağız. Ve en son satıra geldiğinizde kılavuz noktalardan yararlanarak kendi L seslerinizi yazacaksınız. Hadi bakalım çocuklar, büyük L'lar sizi bekliyor. Evet çocuklar, büyük L'ların nasıl yazıldığını öğrendiniz, uyguladınız. Artık büyük L'lar sizin işiniz. Pekala, o halde sayfa dörde geçmeye ne dersiniz? Çünkü burada eğlenceli bir etkinlik bizi bekliyor.
Arkadaşlar, burada bazı sesler vermişler bize. Bu seslerin içerisinden büyük l'ları bulup boyamamızı istiyorlar. Neden mi? Çünkü içine bir görsel saklamışlar. Biz büyük l'ları boyarsak ortaya resmimiz çıkacak. Hadi bakalım çocuklar, hep birlikte büyük l'ları bulup boyuyoruz. Evet çocuklar, harikasınız. Büyük l'ları boyayıp Yunus balığını ortaya çıkardınız. Süper ilerliyoruz. Bu kez karşımızda yine eğlenceli bir etkinlik bizi bekliyor. Durmak yok, eğlenmeye devam. Ne yapacağız biliyor musunuz çocuklar? Noktaların üzerinden geçeceğiz, görselleri belirginleştireceğiz ve dilediğimiz gibi boyayacağız. Peki görsellerimiz ne? Orada bir kelebek mi var? Bir palyaço mu var? Harikasınız çocuklar. Hadi şimdi hemen onları belirginleştirelim ve dilediğimiz gibi boyayalım. Evet çocuklar, dilerseniz artık sayfa beşe geçelim. Bu sayfada bizi küçük L sesi bekliyor. Küçük L seslerini yazmamızı istiyorlar. Peki daha güzel yazabilmek için isterseniz ilk önce şu videomuzu bir seyredelim. Hadi bakalım, gelsin videomuz. Evet çocuklar, videoyu izlediniz. Küçük L'ların nasıl yazılacağını öğrendiniz. Peki sıra neye geldi? Uygulamaya tabii ki. Hadi bakalım sayfa beşteki küçük L'ları dolduruyoruz. Arkadaşlar, önce noktaların üzerinden geçerek küçük L seslerini tamamlayacağız. Daha sonra ise sayfanın sonunda size verilen satırlara kılavuz noktalara dikkat ederek küçük L'larınızı yapacaksınız. Hadi bakalım, küçük L'lar sizi bekliyor. İşiniz bittiğinde videomuzu tekrar başlatabilirsiniz.